Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Motorumuz bizim uzun zamandır kış geldiği için işte havalar soğuk, yağmur vesaire dolayı biz motorumuzu garaja kapattık. Şimdi birkaç arkadaşımız bize yorumlardan yazmışlar. Ben de işte kışın motorumu kapatmak istiyorum. Motoru garaja kapatmak gerekirken hani neler yapmamız gerekiyor, ne gibi önlemler almamız gerekiyor. Kısaca bundan size bahsetmek istedim. Şimdi öncelikle e, motorunuzu e, bu şekilde mümkün olduğunca eğer kapalı bir yere koyabiliyorsanız tozdan, işte nemden, e, ısıdan, sıcaktan, soğuktan koruyabilmeniz için bu tarz bir kapalı yeriniz varsa öncelikle kapalı yere koymanızı tavsiye ederim. Eğer kapalı yeriniz yoksa da branda varsa brandayla da e, yağmurdan, tozdan, pislikten koruyabilirsiniz. Şimdi önce garajımızı bir açalım, devam edelim. Öncelikle motorumuzu garaja kapatmadan önce motorumuzda e, güzelce bir turlayın. Aküsünüzü falan tam şarjı full olsun mümkünse. Daha sonradan e, benzinlikten benzin alıp deposunu fullleyin ki depo boşaldığı zaman e, uzun zaman sonra boşalan kısımlarda korozyon oluşabilir, pas oluşabilir. Bunun önüne geçmek için öncelikle deponuzu fulllemeniz gerekiyor. Ardından motorunuzu kapatacağınız yere getirdikten sonra motorunuzun güzelce temizliğini yapın. İşte e, tozunu, pisliğini, bunları temizledikten sonra belli başlı yerler var. Örnek veriyorum. İşte şu kısımlar, bu hareketli kısımlar, düğmelerin olduğu kısımlar. İşte kontağın isterseniz buralar. Yine bu işte sinyal düğmeleri, dörtlü düğmesi, flaşör, uzun kısa selektör düğmeleri ve vida yerleri mümkün olduğunca hareketli kısımların çoğunluğunu W D kırk ile yağlayıp güzelce temizleyin, silin, akan yerleri iz olmasın diye güzelce yağlayın. Bu arada e, yakıt alırken de motor lastik basınçlarınızı kontrol edin. Mümkünse işte motorun durumuna göre işte otuz P S I, otuz iki P S I neyse lastik basınçları da tam olacak şekilde motorunuzu bu şekilde e, garaja bırakıyoruz. Motorumuzu bırakacağımız zemin mümkün olduğunca toprak zemin olmaması gerekiyor. Bunun da sebebi e, kışın özellikle yağmurlu havalarda, nemli havalarda toprak bu e, nemi çekiyor, işte ıslaklığı çekiyor ve bunu motorumuza veriyor. Biz bunun önüne geçmek için mümkün olduğunca işte beton zemin, işte asfalt zemin varsa bu tarz yere bırakıyoruz. Bizim de gördüğünüz gibi zeminimiz e, böyle parke biz yaptık. Topraktan e, uzak tuttuk ki kışın alttan nemi alıp motora vermesin. İşte motorun belli başlı parçaları bu korozyonun nemden çok çabuk korozyona uğrayabiliyor, paslanabiliyor. Bunun önüne geçmek için mümkün olduğunca toprak zeminden uzak tutmaya çalışıyoruz. Bu arada kışın hani ara ara isterseniz hani motoru çalışmak, çalıştırmak isteyebiliyorsunuz. E, motoru olduğu yerde ısıtmak, bu motorda işte egzoz boruları, bazı motorların egzoz boruları, e, bu tarz borularda e, krom borular var. Durduğu yerde motoru ısıtmak bu krom boruları sarartacaktır. Bunun da size bilgisini vereyim. E, motorumuzu garajımıza park ettik. Mümkünse eğer orta ayaklığımız varsa şu şekilde motorumuzu orta ayaklığın üzerine park ediyoruz ki e, lastikler yere değmesin. Eğer orta ayaklığımız yok ise motoru haftada bir veya iki haftada bir bulunduğu yerden bir metre ileri, iki metre, bir iki metre ileri veya geriye çekip sürekli lastiğin aynı konumunda durmasını engelliyoruz ki lastik orada e, iz yapmasın, sırf sadece belli bir yer ezilmesin. Bunun da önüne geçmiş oluyoruz. Ayrıca orta sehpayı aldıktan sonra last, lastiğin, last, lastiğin, last, lastiğin betonla temasını kesiyoruz. Araya tahta, köpük gibi bir izolasyon sağlayacak bir malzeme koyuyoruz ki betonla temasını keselim. Bunun haricinde kışın motorumuzu kesinlikle hiçbir şekilde kullanmayacaksak motor üzerinde bizim aküye de ihtiyacımız olmayacaktır. Aküler kışın olduğu yerde özellikle motor aküleri çok çabuk boşalıyor. Bu yüzden mümkünse eğer akünüzü de söküp e, uygun bir yere, işte sabit sıcaklıktaki bir yere, odanıza, deponuza bir yere kaldırabilirsiniz ki akünüz boşalmasın. Diğer türlü işte iki haftada bir, üç haftada bir veya haftada bir kere gelip marş yapmanız gerekiyor. Bu da işte çok, çok, akü de çok kolay. Özellikle motorlar çok çabuk şarj etmediği için uzun süre çalıştırmanız gerekiyor. Bunun yerine motorun üzerindeki aküyü söküp işte uygun bir yere kaldırmak çok daha mantıklı olacaktır. Videomuzun başında motorumuzu temizlemekten bahsetmiştik. Motorumuzu da temizlerken e, mümkün olduğunca sabunlu su veya motor yıkama şampuanları var. Bunları tercih edebilirsiniz. Motorunuzun istediğiniz her yerini güzelce köpürtüp e, yıkayıp temizledikten sonra hiçbir şekilde ıslak bırakmayın. Mümkün olduğunca her yerini kurulamaya çalışın ki e, ıslak yerler o bölgede zaten kapatınca iyice o bölgelerde ıslak kalan yerlerde korozyon sebebiyet verecektir. Bu yüzden mümkün olduğunca motorun her yerini yıkadıktan sonra güzelce kuruluyoruz. Eğer motorumuz zincir aktarmalı ise zincirimizi kesinlikle temizliyoruz. Bunun için zincir temizleme yağlarımız var. Bununla güzelce temizledikten sonra tekrar zincirimizi yağlayıp temiz bir şekilde bırakıyoruz. Yine bahsetmiştim videonun başında, işte paslanabilecek yerler varsa kontak sprey veya işte V D kırk gibi yağlayıcı spreylerle o paslanabilecek bölgeleri güzelce yağlayıp paslanmanın önüne geçmiş oluyoruz. Yine yaptığım benim araştırmalar neticesinde motoru yine uzun süre kullanmayacağınız zaman e, bazı sitelerde, e, forumlarda falan egzozun paslanmaması için şurada egzoz deliğinin içerisinde E, W D kırk sıkıyorlar egzozun içerisine ve ardından orayı, egzozu tamamen tıkıyorlar hava almasın diye. E, kışın tamamen kapalı bırakırsanız işte egzozun içi paslanmaması için böyle bir e, önlem bulmuşlar. Yani ne kadar denenir, ne kadar denenmez bu size bırakıyorum. Bunu isterseniz yorumlarda varsa yapan arkadaşlarımız bize belirtebilir. Son olarak da eğer motorunuzu gerçekten uzun süre kullanmayacaksanız, örnek veriyorum altı ay, bir sene, iki sene kullanmayacaksanız, burada uzun süre kullanmayacağınız için piston hareket etmeyeceğinden dolayı piston bulunduğu konuma yapışabiliyor. Eğer gerçekten ben bunu uzun süre kullanmayacağım diyorsanız, e, motorunuzun üzerindeki bujiyi söküp bulunduğu yerden pistonun üzerine bir miktar W D kırk sıkıyorsunuz ki oradaki yapışmayı engellesin. Bundan bir sene sonra, altı ay sonra motoru çalıştıracağınız zaman piston orada rahatlıkla hareket etsin. E, piston yatağına vesaire herhangi bir zarar vermesin. Motorunuzu uzun süre kapalı bırakacağınız zaman yine de ara ara gidip motorunuzu kontrol edebilirsiniz. İşte ileri geri vesaire yapabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Yorumlarınızı bekliyorum. Daha başka ne tarz önlemler alabiliriz? İşte başka farklı uygulama yapan arkadaşlar varsa bunları yorumlarda belirtirlerse diğer izleyici arkadaşlar için de bu bir fikir, bir tecrübe olacaktır. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.